Kardeşlerim, aile sekinettir. Ashab-ı Kehf nasıl imanlarını muhafaza edebilmek için mağaraya sığındılar? İçinde bulunduğumuz asırda da iffetin kendini koruyabilmek için sığındığı yuvadır, sığındığı mağaradır aile. Şehvet dalgalarının herkesi kuşattığı vasatta iffetin demir attığı limandır aile. Kardeşlerim, bu müesseseyi çökertmek, temeline dinamit yerleştirmek istiyorlar. Dizilerle, filmlerle, reklamlarla bu müesseseyi çökertmek istiyorlar. Aile ile geçirilen zaman israf değildir kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem değil miydi ki Ayşe annemize kellemini ya Hümeyra, ey Ayşe konuş benimle buyurmuyor mu sallallahu aleyhi ve sellem? Ehliyle konuşmak istiyor. Bu haliyle bana, sana diyor ki hanımınla, çocuğunla konuş, vakit ayır onlara. Aile öyle bir müessese ki kardeşlerim, siz onlar adına harcama yaptığınızda sanki bir fakire tasaddukta bulunmuş gibi ecir alıyorsunuz. İhtiyacınızı gideriyorsunuz. Zaten alınması gereken ekmeği, suyu, elbiseyi alıyorsunuz ama Allah Teala o harcamalar aileye döndüğünden tamamına sadaka ecri veriyor. Hem eşinizi hem çocuğunuzu memnun ediyorsunuz hem de fakire sadaka vermiş gibi ecir alıyorsunuz kardeşlerim. Aile günahların dökülmesine de vesiledir kardeşlerim. Allah Resulü aleyhisselam müjdeliyorlar. Karı koca birbirlerine rahmetle, şefkatle baksalar, göz göze gelseler, birbirleri adına ne büyük birer nimet olduklarını tefekkür etseler. فَاِذَا أَخَذَ بِكَفِّهَا تَسَاقَطَتْ ذُنُوبُهُمَا مِنْ خِلَالِ أَصَابِعِهِمَا. Adam hanımının elini tutsa parmaklarının aralarından günahları dökülür buyuruyor kardeşlerim. Bu hadis bize ne diyor? Evine sahip çıkacaksın. Senin gözün hanımında, hanımın gözü sende olacak. Bu hadis Müslümana diyor ki senin cennete açılan kapının anahtarı kocanın, hanımının elindedir. Eğer iffetine sahip çıkar, ailenle güzel vakit geçirirsen hem dünya saadetine hem de ahiret kazancına nail olursun kardeşim.